Milletvekili Sayın Umut Akdoğan. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, bu elimde gördüğünüz on bir Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için çıkartılan idam fermanının orijinal metnidir. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide bu metin Gazi Mustafa Kemal Atatürk otuz dokuz yaşındayken saraydaki tahta bulunan Vahdettin ve iktidar sahibi Damat Ferit tarafından yayınlanmıştır. Bu metinde, Osmanlıca bu metinde der ki, Kuvayi Milliyeciler isyancıdır, hareketleri fitne ve fesat hareketidir. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının idamı istenir, mallarına el koyulması istenir. Katli vaciptir denir. Bu idam fermanı, bu orijinal idam fermanı yayınlandıktan yalnızca on iki gün sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk Ankara'da arkadaşlarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarında, bugünkü sınırlarında yaşayan hiç kimseyi ayırt etmeden bu Gazi Meclisi bu idam fermanına rağmen kurmuştur. İktidar sahipleri iktidar gücünü arkasına vererek Nemrut Mustafa Paşa'ya mahkeme kurdurmuş, onu yargılatmış ama halkın gücünü arkasına alan Mustafa Kemal Paşa bu ülkeyi kurmuştur. Kimse Nemrut Mustafa Paşa'yı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yargılamak isteyenleri, o mahkemedekileri hatırlamamaktadır. Vahdettin'i, Padişah Vahdettin'i İngilizlere sığınmasıyla, Damat Ferit'i Fransızlara sığınmasıyla bilmektedir. Ama bütün dünya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kahramanlığını ve bu ülkeyi kurmuş olduğunu bilmektedir. Değerli milletvekilleri, Menderes idam edilmiştir. Türkeş sürgün edilmiştir. Erbakan'a yasak getirilmiştir. İsmet Paşa illere sokulmamıştır. Ecevit dudaklarım var olduğu sürece konuşacağım demiştir. Ecevit'e karşı Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği Bay Ecevit ve Bay Demirel bundan sonra partisinin başına geçemez demişlerdir. Bu kararı verenlerin hiçbirisi tarihte yoktur. Ancak bu isimler Bu isimlerin her birinin seveni milyonlar hayattadır. Selahattin Demirtaş dokuz senede seçmenlerinin gönlünden silinmemiştir. Muhtar bile olamaz denen Erdoğan bu ülkede iktidar olmuştur. Şimdi bu örneklerden yola çıkarak diyorum ki Silivri cezaevi bundan sonra sadece bir cezaevi değil, müstakbel Cumhurbaşkanı'nın çalışma ofisidir. İdam fermanı burada durmaktadır. Yassıada bir utanç abidesi olarak durmaktadır. Zincir bozan bir direnç abidesi olarak durmaktadır. Hamzakoy bir uzlaşı abidesi olarak durmaktadır. Pınarhisar, Diyarbakır, Metris, Mamak cezaevleri bir tarih dersi gibi ortada durmaktadır. Gidin, bakın, ibret alın ve geleceği görün. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın İsmail Erdem.